Evet, şu anda Ayaş'ta bulunuyoruz. Evet, yol kenarında güzel bir şey bulduk. Bunlar buranın organik malzemelerini satıyorlar. Turşular. Zeynep Hanım, ne yapıyorsunuz?
Ayaş'a geldik. Baktık çok güzel salatalıklar var. Turşu yapıyorlar. Çok güzel turşuları var. 5 kiloluk bidonlara basmışlar. Güzel güzel el emeği, göz nuru.
Bunlar yöresel ürünler. Evet. Kurutmalıklar.
Evet, çok güzel kurutmalıklar var.
Patlıcan, biber, acı biber, bir çeşit sepetler, toprak kaplar. Evet. Meşhur Ayaş sarımsağı, kuru dut,
Ayaş'ın kuru tutları.
Ceviz, domates kurusu, kayısı kurusu, iğde, şöyle geç.
Bu şey,
Bu kuru dutlar kendiniz mi?
Bu şey ya, Ayaş'ın tutları meşhur ya.
Evet.
Kurutmuşlar.
Ha, bu Ayaş tutu.
Evet, bu Ayaş bayaz tutları kurutmuşlar.
Evet.
Güzel şey etmiş, emek vermişler.
Ha, kuruyunca küçülmüş.
Tabii bunlar öyle şey olur.
Oldu, iyi günler.
Teşekkür ederim. Teşekkür.